Bir müdür ofiste 500 rupilik bir banknot buldum dedi. Kimin diye sordu. Herkes inkar etti. Müdür devam etti. İyi düşünün çünkü bu banknotun yanında bir deste nakit buldum. Bunu duyan herkes şaşırdı. O anda gardiyan içeri koştu ve efendim bu para benim dedi. Hemen bir kız içeri girdi ve hayır efendim bu para benim dedi. Sonra başka bir kız araya girdi. Efendim ikiniz de yalan söylüyorsunuz. Bu para benim. Müdür ama az önce hepiniz inkar ettiniz diye cevap verdi. Nasıl oldu da şimdi hatırladınız? Ofisime gelin. Sonra gardiyan gitti ve üçü de onu ofise kadar takip etti. Müdür şimdi bana gerçeği söyleyin. Bu para kimin diye sordu. Gardiyan efendim doğruyu söylüyorum. Bu para benim. Kız kardeşimin düğünü için bir arkadaşımdan ödünç aldım ve köye göndermem gerekiyor dedi. İlk kız sözünü keserek hayır efendim yalan söylüyor. Hayatında hiç bu kadar para görmedi. Doğruyu söylüyorum. Bu para benim. Babam bu sabah bankaya yatırmam için verdi dedi. İkinci kız efendim yalan söylüyor. Babası gerçekten ona yatırması için para vermiş olsaydı bu sabah yatırırdı. Neden hala yanında? Efendim bu para benim diye cevap verdi. İlk kız ah yani doğruyu söyleyen tek kişi sen misin Dişa? Buradaki herkes senin ne kadar cimri olduğunu biliyor. Bu kadar parayı nereden buldun dedi. İkinci kız saçma sapan konuşma tamam mı dedi. Gardiyan ısrarla efendim inanın bana bu para gerçekten benim diye sordu. Kız hayır efendim benim diye cevap verdi. Müdür yeter burası bir pazar değil. Bana düşünmem için zaman verin. Bu arada işe geri dönün diye bağırdı. Üçü ofisten çıktı. Dışarıda kızlardan biri bir an düşündü ve dur bakalım Dişa bir planım var dedi. Ne planı diye sordu Dişa. Bak ikimiz de biliyoruz ki bu para bizim değil gardiyanın ama kavga etmeye devam edersek hiçbir şey alamayacağız dedi. Dişa ne istiyorsun diye sordu. Kız müdüre paranın benim olduğunu itiraf et sonra da aramızda bölüşelim dedi. Dişa gülümsedi ve bu iyi bir plan hadi yapalım dedi. İki kız ofise döndü. Müdür yine mi siz ikiniz diye sordu. İkinci kız özür dilerim efendim. Aslında bu para Nica'ya ait. O kadar parayı görünce açgözlülük edip benim olduğunu iddia ettim. Çok özür dilerim Nica dedi. Müdür yeter Dişa. Dram yok bu para sana veya ona ait değil gardiyana ait dedi. İki kız şaşkına döndü. Müdür devam etti. Puneet bana her şeyi dürüstçe anlattı. Kız itiraz etti. Efendim bana inanmak yerine Puneet'e mi inanıyorsunuz? Müdür evet çünkü Puneet parayı gardiyana verdi diye yanıtladı. Diğer kız öyleyse gardiyan neden daha önce bilmiyordu diye sordu. Müdür çünkü Puneet gardiyana yardım ettiğini kimsenin bilmesini istemiyordu. Para gerçekten senin olsaydı kanıt gösterirdin diye açıkladı ve kararlı bir şekilde ekledi. Puneet bana tam olarak bunu söyledi. Yazıklar olsun sana. Başkasının parasını çalmaya çalıştın. Derhal şirketimden ayrıl. İki kız utançla başlarını eğip hatalarını kabul ettiler.